Şimdi bu uçak mı oldu?
Hı hı, evet. Uçak oldu. Al bakalım uçur. Öyle değil, öyle değil. Böyle elinle fırlat ileriye.
Yavaş koşma.
Serap Dinç Aslan. Hazırlan. Yarın sabah tahliye oluyorsun.
Yarın ne oluyormuş? Tahliye ne demek?
Mapusluğun bitti demek. Buradan çıkıyorsun.
Sağ olun. Gözün aydın, gözün aydın. Sağ olun. Darısı sizin de başınıza. Sağ olun.
Tam da alıştıydık sana. Özleyeceğiz vallahi. Çıkınca bizi unutma sakın.
Unutmam.
Cemşira, Cemşira! Cemşira, Cemşira! Cemşira, Cemşira!
Ne oluyor ki gene?
Cemşira, Cemşira! Cemşira, Cemşira!
Cemşir! Cemşir, sana sesleniyorlar.
Lan! Şşt! Ne bağırıyorsun lan bunda kule bulmuş gibi?
Şşt, evladım! Gel bakayım buraya.
Cemşira, Cemşira!
Ne var lan, ne bağırıyorsun? Gel bak, gel buraya. Ne o lan, adım mı belli?
Serap Hanım tahliye olacakmış. Dışarı salacaklarmış.
Allah'ım! Bugünü de gösterdin ya bize.
Yalan söylüyorsun lan.
Ekmek Kur'an çarpsın ki de doğru söylüyorum. İki gözüm önüme aksın ki de.
Kim söyledi lan?
Yasin Ağa dedi. O beni gönderdi.
Yasin Ağa mı? Allah! Allah!
Gözün aydın, sağ olasın. Hepimizin gözü aydın. Hepimizin gözü aydın. Ay şükürler olsun.
Hamza! Hamza! Duydun mu oğlum? Gel! Gel!
Sağ olasın, sağ olasın.
Allah! Allah!
Güllü'yü saldılar ha. Güllü suçsuz demek.
He.
Gene gelecek misin?
İnşallah gelmem.
Niye? Dışarısı çok mu güzel?
Güzel.
Nasıl? Anlatsana.
Dışarıda böyle istediğin her yere gidebilirsin. Önüne duvarlar çıkmadan yürüyebilirsin. İstediğin her şeyi yiyebilirsin.
Çok çok diye bir şey varmış. O ne?
Ha, çok çok mu? Şeker. Böyle çekiyorsun uzuyor.
Ana bana da getirsene.
Tamam. Dışarı çıkınca getiririm, görürsün nasıl bir şey olduğunu.
Keşke gitmesem.
Güllü yarın sabah çıkıyor. Çiftliğe geliyor.
Ne oldu Fatma?
Aydın sana çok bağlandı. Sen gidiyorsun diye çok işlendi. Küstü herkese. Öylece oturuyor. Onun dışarıyı görmesini çok istiyorum. Onu da çıkarsan. Bir kerecik görse dışarıyı. Sonra getirirsin, hiç üzmez seni.
Tabii ki. Niye üzsün? Tabii çıkartırım. Hadi git hazırla çocuğun eşyalarını.
Sahi mi? Sağ olasın. Allah senden razı olsun. Aydın, oğlum dışarı çıkıyor. Serap teyzen seni de götürüyor.
Esnaf mı? Götürecek beni. Dışarı mı çıkacağım?
Esah ya.
Esra, hadi üstünü giyin. Duydunuz mu? Oğlum dışarı çıkıyor. Serap teyzesi onu da götürüyor.
Güllüm, Güllüm kızım. Çok şükür, çok şükür kurtuldun yavrum. İçeri girdiğinden beri gözüme hiç uyku girmedi. Gece gündüz hep dua ettim.
Sağ ol ana. Geçmiş olsun. Sağ ol Pakize.
Büyük geçmiş olsun kızım. Allah bir daha düşürmesin.
Sağ olun.
Geçmiş olsun hanımım, gözümüz aydın.
Sağ ol Reşit.
Geçmiş olsun bacı. Yani Serap Hanım.
Geçmiş olsun.
Aman aman bu Kur'an kimin nesi? Kim bu?
Aydın, koğuştan birinin çocuğu. İçeride doğup büyümüş, dışarıyı hiç görmemiş.
Ay canım benim, canım canım.
Çiftlikte benim misafirim olacak. Biraz dışarıyı gördükten sonra anasının yanına geri dönecek.
İyi etmişsiniz, iyi etmişsiniz. Çiftlikte koşar oynar biraz.
Yardımlarınız için teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu benim görevim. Ama asıl Yasin Ağa'ya teşekkür etmelisiniz. Silahı bulup haber veren Yasin Ağa. O olmasaydı işimiz gerçekten zordu.
Gidelim mi hanımım?
Hadi, hadi gidelim, hadi.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Yasin Ağa.
Allah bir daha böyle günler göstermez inşallah. Geçmiş olsun.
Geçti inşallah. Ver ben taşıyayım Zehra Hanım.
Al bakalım, al taşı.
Sonunda hak yerini buldu. Sizin için ne kadar dua ettim bilemezsiniz. Sonunda dualarım kabul oldu. Biz zaten hiç ihtimal vermediydim böyle bir şey yapacağınıza.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.